Herkese merhaba dostlar. Bugün saplama Cesim'le beraber Sanhok'a atlıyoruz. Niyetli olduğumuz için bu haritayı atladık arkadaşlar. Yani en azından gölgelik yer falan var. Yani beynimiz kaynamaz yani.
Abi suya doğru atlasaydım bari serinlerdik ya.
He kardeşim, saatte 200 km hızla suyun içine girersek orucumuz kabul olur zaten yani. Yani bunu cami hocasına falan söylesem var ya, sağlamdan iyi bir depik girdin yani.
Niye abi ya?
Daha niye değil? Yani Allah'ın evinden bizi vura vura dışarı atarlardı ondan sonra. Neyse arkadaşlar, daha fazla PUBG videosu için like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeri bakayım. Cesim oğlum, Jackie Chan'lerin mekanına geldik ha.
Evet abi.
Aga gözünü seveyim, burada iftara kadar oyunu bitirek yani. İftarı burada sushi ile açarsak karnımız ağrır namusuma yani, götümüze kurt düşer kardeşim. Ha burada silah var abi. O ne? Gene M16 çıktı, Allah'ın cezası.
Abi benim bağlantı koptu, geleceğim abi, seni izliyorum şu an. Oh. Vallahi iyi ki bağlantı kopmuş abi, senin kasenin de gideri varmış ha.
Özten ölü diriyi bitirdin, gözü daynam diktin aşağılık. Aa M24 buldum abi, mal neyisi. Cesim ayak sesi var, çabuk gel. Aa dur. Ne oluyor amına koyayım? Allah. Yaktım seni götün çocuğu. Gel gel buraya gel gel. Abi sanki Diriliş Ertuğrul'la çatışıyorum ya, şu sahneye bak, gel gel. Ağzına sıçtım seni. Aha dili boğazına kaçtı. <laughs> Üf, ben de 2-3 tane yemişim ama ha. Oruçlu oruçlu fark etmedim lan susuzluktan. Cesim gelirsin inşallah bugün.
Abi annem modemi sakladı, bir dakika. Anne artık şu modemi ver bunu.
Bağırma lan itin en iyi.
Siktir olup gideceğim abi evden, yeter artık, bak oyunun ortasındayım ya.
Oğlum ne oluyor lan orada?
Anne. Aa, burnumu ısırma anne ya.
Ne oluyor lan? Manyak mısınız lan Cesim, adam var. Allah bir dırın. Dırın. <laughs> Gümlettim adamı ya.
Sıçtın ağzıma Mahmut.
Şa. Hayırlı iftarlar kardeşim. <laughs> Cesim geldi mi lan? Çık oradan bakayım, şu zingizovu patlatayım ben bir.
Abi drop'un içine Ramazan kakesi de koyarlar mı acaba ya?
He kardeşim, ısırılmış balcan dürümü de koysunlar mı, iftarda yersin.
Abi sen iftarda ne yiyorsun bu arada?
Tuzlanmış hıyar yiyorum kardeşim, yani hafif oluyor. Aa Cesim adam gidiyor.
Aldım abi, aldım.
Oğlum yavaş sık lan, adam çimlerin arasında ishalken osurmuş gibi oldu. Vırk etti bir kere. Bunu gömecek adamın da eli ayağı bok olur ya. Tüh. Cesim evlerin içinden jetli metli çıkarsa depi vur kardeşim. Aa! Adam burada Cesim. Oo, arkamızdan gelmiş de Cesim'i hiç görmedim. 2 dakikada eşek gibi etrafa bakmaya devam etseydik bizi hasbeli pilav gibi ederdi Allah'ıma.
Abi drop nerede kaldı ya?
Vallahi bilmiyorum abi. Uçağın pilotu oruçluydu, daha mağa çarptı herhalde. Oğlum kayanın üstünde ayağımız yandı lan sıcaktan. Aha elimizde et dayısı. Şa!
Abi adamı görmenle öldürmen bir oldu ya.
Aynen kardeşim, depikle sahura uyandırılmış gibi oldu. Ne olduğunu bilmeden öbür tarafa gitti. <laughs> Aha AVM çıktı namusuma.
Abi bu sefer bana versene ya.
Abi sana AVM vermek yani ahırdaki eşeğe YouTube kanalı açmak gibi bir şey olur yani. Anlamsız olur yani.
Niye abi, sen de kanal açmışsın sonuçta. <laughs>
Sıçarım dırnağına ha, itin en iyi. Cesim şaka maka bu kamuflaj nasıl bir şey le? Gece bunu giyip yatsam anam beni evin içinde bulamaz. Sahurda uyandıramaz Allah'ıma. <laughs> Cesim 120 yönünden silah sesi geldi kardeşim.
Abi ben daha sağımı solumu bilmiyorum. 120 yönü mü kaldı ya?
Aha gördüm. <laughs> Beli kırıldı. Sen de gel bakayım. <laughs> Bu da gitti.
Çek!
Abi ne yaptın ya öyle?
Arvatlardan Ramazan şerbetini içirdim kardeşim. <laughs>
Abi AVM'ye takacaksın 6x vereyim sana abi.
Cesim iyi misin kardeşim? Oruç başına mı vurdu ne dile? Yani beyin kanaması falan geçirirsen seni bir acile götüreyim yani. Bir ağrı kesici vurdurayım sana.
Abi beyin kanaması geçirsem ağrı kesici mi vuracaklar?
Vallahi kardeşim büyük ihtimalle röntgen çektikten sonra yani beynini bulamayacaklar. Yani işin içinden çıkamayınca da ağrı kesici yapıp seni eve yollayacaklar. Yani olacağı söylüyorum ben.
Abi bot kovalıyor beni, yardım et abi.
Lan oğlum vursana, niye kaçayım?
Abi günah diye şey etmedim ben ya.
O çe! La oğlum niye günah olsun? Ramazan pidesin bu. Ya sabır yallah. Cesim oğlum bu karşı taraf aynı Antep'in sanayisine benziyor. Yere gidek iyi bir sanayi tostu yiye gari. Cesim ha kaportacı ölsün dayı kaçıyor. Dur dur vurayım şunu dur. Çe! Değil mi la? Duvara vurmuş Şahin gibi edecektim yani vuramadım ya. Hüsnü dayı iki civata sıkmaya 100 kağıt almıştın değil mi bizden he? Ağzına sıçtım seni. Elemeyin pahalıysa götünü kopartırım böyle. Cesim Hüsnü dayı sen bitir kardeşim, ben bakamayacağım.
Tamam abi.
Rahmetli kaporta yapmayı severdi ya. <laughs> Cesim sanki ayak sesi var lan. Aa Cesim burada. Allah! Abdullah Can'ın ayağı kırıldı. Gel gel arkadaş gel. Emmoğlu aşağı tarafa gel de seni bir zingirdatayım gel gel. O. Zırı. <laughs> Kafası patladı. Kulaklarına maydanozu deptim genlerin. Abi o Cesim bu adam bence oruçlumuş le. Cebinde hep enerji içeceklerini içmemiş, saklamış. Günaha girdik göreyim mi?
Yatacak yerimiz yok abi ya.
Abi o Cesim adamlar beni pers etmiş le, hiç farkında değilim ha. Hele cübbeli hocayı ara sor bakayım hele mermi yiyince oruç bozuluyor muymuş?
Abi şaka maka çimlerin arasında görünmüyorsun ha. İstersen bir su içebilirsin.
Oğlum hadi etraftaki insanları kandırdık. Allah'ı da mı kandıracağız? At ayağı.
Abi içiyorsun işte.
Oğlum ben bunu sahurda cebime koydum. Şimdi koymadım ki bir şey olmaz. Cesim elimize hetey dayısı. Ha gördüm seni. Gel yeğenim gel gel bu tarafa gel. O çek. Bir tane yürü. <laughs>
Abi AVM ile milleti cavurdattın ya.
Esas bu AVM ile var ya, Ramazan'da etlere zam yapan kasap Reşit dayıya bir tane çekmek lazım ya. Cesim buraları...
Abi. Mustafa abi. Orucu erken mi açtın abi?
Murat gelin damından atlayamadım.
Abi iyi misin?
Murat gelin damından.
Bu tarafa doğru gel abi.
Murat gelin hamın hay atlaya. Cesim çabuk gel.
Bir dakika sisliyorum abi seni, orada dur abi.
Her şey çok hızlı oldu abi. Sağ taraftan Bixi mermisiyle mi sıktılar? Ne ettiler la bana? Cesim kulağım kanıyor.
Sargı bezi vereyim mi abi?
Ver abi ver. O sargı bezini zaten bir götümüze depmediğimiz kaldı. Şimdi onlar nane yemedi mi? Onları ben bir Ramazan davulcusu gibi patlatayım ya. Dur, dur. Nerede onlar?
Abi buradalar, çabuk gel abi.
Yettim dayısı.
Aa, yattım abi.
Oğlum bunlar daha benim kim olduğumu tanıyamadı ha. O, tanıdılar abi beni. Bunlar da Antepli herhalde. İyi çektiler yorum bana.
Abi nereye gidiyorsun, gelsene ya.
Bir dakika kardeşim, korkak bizler gibi ileriden bomba atacağım dur. Anasından mısır patlattıklarım sizi. İnşallah götünüzün parçası bura gelir. Aşağılık köpekler.
Abi kaldırsana artık bana ya.
Şu an aşağı tarafa geç de kaldıracağım sana dur. Au.
Üf abi beni böyle iyi oldum abi. Cesim oğlum oruç olunca insanın canı her şeyi istiyor hele. Bak otları nasıl canım çekti la. Şimdi oruç olmasam var ya iki çuval oturu yerdim Allah'ıma.
Abi Allah kimseyi açlıkla sınamasın ya. Beygir gibi oldun hele bak ya.
Kardeşim ben belki şimdi yerim de sen her gün ot yiyin abi. Senin arvat Allah için yemek yapmayı bilmiyor ki. Aa geliyor bak, bak her şeyden habersiz bak. Oh shit. <laughs> Otların içinden çıkan malafatın gazabı. <laughs>
Abi kaldır artık beni, gözünü seveyim senin ya.
Cesim ilk defa sağlık çantası kullanıyor. Ne malını iyisiymiş Allah'ıma. Fulledi beni. Ha, sargı bezine rezilliğe alışmışık ya. Bünyem kaldırmadı la bunu. Çarpıntı yaptı Allah'ıma. Fakire demişler ki akşama anana saldırdım. Gel akşam yiyek demişler. Fakir de demiş ki ben seni anana saldırayım demiş. Yani bu da o hesap yegenim yani. Bünyemiz alışkın değil.
Teşekkür ederim abi bu özlü söz için, bayağı iyiymiş yani.
Cesim adamlar 190 yönünde kardeşim, planı anlatıyorum sana. Bak şimdi kardeşim boynuna bir tane davul asacak, tamam mı? Ramazan davulcusu gibi çala çala dümbele dümbele adamların üstüne gideceksin. Adamlar diyecek ki bu deli oğlu deli gündüz vakti kimi sahura kaldırıyor diyecek. Ondan sonra cebimizden Ramazan pidesini çıkarmış gibi yapıp AVM ile birer tane kafalarına çekecek yani, tamam mı?
Abi gözünü seveyim, bu nasıl plan ya?
Hele olsun adamlar karşıda yani. Bu sefer 2 kilometre öteden sıkıp eşek gibi yerimizi belli etmeyek. Dur. Aa çıktı dümbük, sen şunu tut bakayım. Şe! Dur bir tane sis bombası atayım da bomba diye korkup açsın. <laughs> Çok şerefsizim ya. Ama oğlu bu tarafa bak bakayım. Şe! <laughs> Resmini çektim kendin. Öbür tarafta çıkartırsın kardeşim.
Vurdun mu abi, çok iyisin ya.
<laughs> La vurmak ne kelime, o kadar hızlı vurdum ki yani çift yömye almış kahpe gibi gülerken vurdum yani daha etrafa bakayım. Cesim bu oyun gerçekten de var ya bize hep at kafasıymışız gibi davranıyor bak. Gene alanı karşıya verdi. Allah için bir sefer alan bizde kalmadı ha. Hep eşek gibi giderken bizi vuruyorlar ha.
Abi gittim abi.
Ha bak bir tane daha eşek gitti bak. Cesim dayan kardeşim geleceğim. Gelemeyeceğim galiba dur. Uy kabardım Allah'ıma kabardım. Neyse en azından daha alan gelmedi. Ay, ay şu ağzıma sıçayım ya. Evet arkadaşlar büyük ihtimal eşek gibi alana doğru koşarken mıhlayacaklar beni.
Abi, abi bırakma beni abi.
Abi hele dur ağlama gözünü seveyim ya. Zaten götümüze yılan kaçmış. Oğlum daha canım var merak etme ölmezsin. Dur geleceğim ha, dur bekle bir dakika.
Abi.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı.
Vallahi Cesim öcünü alacağım kardeşim. Bokun yerde kalmayacak. Nerede o? Gel lan buraya. Ertan'a sapladım abi.
Helal olsun abi.
<laughs> Bugün de böyle oldu yeğenim ya.
Rahatladım abi vallahi ya. Adamsın sen abi.
Eyvallah yeğenim. Evet dostlar bir cavurdatmalı PUBG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarzda daha fazla oyun videosu gelsin istiyorsanız like tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, bir sonraki PUBG videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.